Dünya üzerinde bulunan her futbolcunun oynamak istediği yer Premier Lig'dir. Oynanan futbolun kalitesi, oluşturduğu ve verdiği heyecan ile birlikte hem izleyenlerin hem de futbolcu olarak oynamak isteyenlerin bulunmak istediği yer İngiltere Premier Ligi'dir. Futbolun N B A'dir. Bir oyuncu da kariyerinde en önemli transferi gerçekleştirerek hayallerine, rüyalarına ulaşmak için İngiltere Premier Ligi'ne transferini yapmıştı. Ancak bu yapmış olduğu transfer onu ölüme götürdü. Emiliano Sala. Emiliano Sala bin dokuz yüz doksan yılında Arjantin'de doğdu. Henüz yirmi yaşında, genç bir yaşta Fransa'ya Bordeaux takımıyla transfer olarak Fransa'ya geçti. Bordeaux'da onun için bir yaşam olmadı. Futbol yaşamı gerçekleşmedi. Bordeaux'da kendine yer bulamadı. Kiralık olarak gittiği takımlar vardı ama Bordeaux'da bir gelecek olmadı onun için ve iki bin on beş yılında bir milyon euroluk bonservis bedeliyle Fransa'nın bir diğer takımı olan Nantes'a transfer oldu. Nantes'ta zamanla daha fazla oynayarak hem güven kazandı hem de futbolunu geliştirerek skorer kimliğini de öne çıkardı. Ve iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılında göstermiş olduğu performansla o dönem İngiltere Premier Ligi'nde oynayan Cardiff takımının dikkatini çekti. Cardiff onu Nantes'tan transfer edebilmek için kulüp rekoru kırarak on yedi milyon euro bonservis bedeliyle Emiliano Sala'yı transfer etti. Emiliano Sala artık hayallerine ulaşmış ve dünyanın en iyi liginde oynayacaktı. Artık Emiliano Sala'nın aklında yeni bir şehir, yeni takım, yeni hoca ve yeni futbol sahası, yeni antrenmanlar olurken maalesef Emiliano Sala yapmış olduğu bu transfer onun sonunu getirdi. yirmi bir Ocak iki bin on dokuz tarihinde kiralanan uçakla birlikte artık yeni yaşamına doğru yola çıkan Emiliano Sala'dan haber alınamadı. Uzun uğraşlar ve aramalar neticesinde Manş Denizi yakınlarına düşen uçak yakınında yedi Şubat iki bin on dokuz tarihinde Emiliano Sala'nın cesedine ulaşıldı. Emiliano Sala en büyük transferini yaptı ama en büyük transfer, en önemli transfer, hayali onu ölüme götürdü. Geriye ise Emiliano Sala'yı bekleyen köpeğinin görüntüsü kaldı.